Selam arkadaşlar. Bugün serimizin 3. bölümündeyiz. 3. bölümde günlük seriden bize Edgar'ın 7 seviye olduğu haberi geldi. Bu biraz bizi üzdü. Biliyorsunuz formatımızda hiçbir karakteri bir seviyenin üzerine çıkarmayacaktık. Bunu alacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Bu karakteri kasmalı mıyız? Lütfen bunu siz belirleyin. Yorumlarda bunu yazın. Hadi o zaman ilk maçımıza doğru geçelim. Umarım güzel güzel maçlar çıkaracağız.
İsterim yani.
Lucas 331. Yalnız güzel bir karakter.
Evet. Oo.
Ama tabii bazen aksesuarı çok işe yarıyor. 5 kişi kaldı. Bo'yu da alalım. Bu arada Bo da çok güzel bir karakter. Sevdiğim karakterler çıktı.
Ha, karşıda Nitacık var. O da geçti.
Nita da gitti.
Neredesin?
Bu arada güzel güzel emojiler, güzel güzel spreyler de çıktı.
Evet burada. Bye bye.
Bye bye Lucas. Hızlı başladık seriye.
Evet.
Direkt 10 kupa Emz oldu.
Altın en sevdiği.
Buraya gel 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 gel, kaçma.
Ne o ismi ne onun? Ceylin mi?
Ceylin.
Ceylin. Bye bye.
Bye bye.
Sol tarafta da var.
Sen ne yapıyorsun burada? Jackie.
Adam kesmeye çalışıyor abisi ne yapsın?
Şu an gerçekten aksesuarım olmasını çok isterdim bu karakterde. Kesin şurada bir yerdedir.
Bence de o burada.
Geliyor geliyor.
Burada değil. Yalnız bu
Miev. Miev vuruyor. Sakın ultiyi atma.
geliyor. Oo tam geliyordu biliyor musun?
Evet.
<laughs> Ay saçmalama ölmem herhalde.
Gerçekten ölmezsin.
Aa!
Bakalım botları ölebilecek misin? Becerebilecek misin bunu? Darli geliyor. Orada da birisi var. Gale var.
Abi bir durun abi ne olur abi.
Gale gülerek geliyor sana. Vur ona ya. Artık alırsın onu. Yoksa sen bot taklidi falan mı yapıyorsun?
Aa! Ay şaka mı?
Sakın sakın
Alacağım alacağım. Şimdi birinci olacağım göreceksin. Bale Allah'ını seviyorsan Bale ne olur ya.
dedi ve Barley geliyor. Barley vur vur.
La oğlum git git git.
Alırsın onu.
Git.
Umarım alırsın. El Primo'ya çok yaklaşma. Oo, Al geliyor. Ortalık karıştı. Ortada kaldın.
Ben niye oynayamıyorum?
Anlayamadım.
Hii. Bana yazıklar olsun ya. Bir de birinci ay yemin ederim çok utandım şu an arkadaşlar.
Evet.
Aha orada biri var. Bak gördün mü? La la git ya.
Buna da ölmezsin herhalde.
Ya vallahi aa görüyor musun?
Gir gir yeşile gir.
Ağlayacağım. E gitsene. Peşimden geliyorlar. Bak ben bunu bak ben bu Pem'in şey olduğunu düşünmüyorum ha.
Pem'i alırsın ama ya. Pem'i garanti alırsın.
Yaklaşma, vuracak sanki.
Allah senin belanı. Gel de, gel de hesaplaşak.
Bot değil dedin. Adam seni dondurdu, vurmadı. Diğeri gitti bir yerde kendi başına öldü gitti.
Gel de hesaplaşak gel. Gel de hesaplaşak. Anladım.
Çok güzel, tebrik ederim.
Birinci oldum.
Eşimin bot değil dediklerini yani gerçekten bunları sen nasıl öldün?
Utancımı yüzüme vurma. Ay çok kötü oynadım.
Bir de ben de ölüyormuşum şurada hemen.
Yok mu şu eşimi bir öldürecek baba yiğit Bal mesela?
Supercell. Burada birisi vardı. Yukarı doğru kaçıyor sanırım. Gel buraya.
Bu botlar pusmayı nereden öğrendi?
Geliyor. Rosa geliyor. Ölmedi. Çilem. Gel buraya Çilem. Yalnız gelse var ya mahvedebilirdi beni.
Rico. Göster bakayım botlar nasıl alırmış.
Evet, bayağı güzel alıyor bu arada. Tebrik ediyorum.
Bir ben miyim ya? 10, 40, 45 kupa. Güzel.
Gel.
Ama gitsene öldür zaten onu yani.
Gel gel gel. Gitti.
Öldü.
Klas bir ölüş oldu. Penny. Oo, Penny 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 çok sıkıntı. Aldık. Güzel oldu.
Aha. Frank.
Renk de vuruyor, farkında mısın? Aşağıda Shelly vuruyor.
Ne yapıyorsunuz?
Bu arada gider misin?
Ya kendi öldü ama Tarati de can almaya devam ediyor.
Maç başladı. Hadi bakalım kim kimi alacak? Go! Aa, gel buraya. Niye vuruyorsun adama?
<laughs> Sana da vuracak.
Vuramadı. Gel buraya. Roka.
Bak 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 gördün mü? Nasıl göz kırptı sana.
Ya şuna baksana şu an. Bunlara gerçekten nasıl öldün sen?
Benim biraz şans eseri oldu.
Alırsın onu. Sıkma zaten. Ay, ay.
Lan belası neredesin?
Bu savaş topunu falan geçelim mi?
Uuu. Olur olur. Geçelim dersen geçeriz. Ya sen de öldüreyim diye dibime girdin yani.
Vay, tebrik ediyorum.
Yapmayalım yapmayalım.
Son iki kişi alırsın. Bir kişi kaldı. 8 bit var karşında. Gülerek gidiyor herkes, <laughs> farkında mısın? Neye gülüyorsun 8 bit?
Bir göz kırpmalar, bir gülmeler. Komik mi? Komik mi? Birinci olacağım demiştim.
Tebrik ediyorum. Aa, gördün mü?
Orada gördüm.
Görmese miydin?
Tutum. Tu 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 tu. Tu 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 tu.
Bence üzerine gidersen seni alacak o. Sol yukarıda. Aşağı inmedi. Vur oraya.
Na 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 na.
Çok güzel. Vur vur vur. Hiç kaçma.
Na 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 na.
Alırsın onu artık. Zaten bekliyor.
Sen alayım diye bekledin.
İki kişi.
Ya Frank.
Frank her maçta sona kalıyor. Farkında mısın? Oo, çok güzel yük aldın oradan. 11 yüke ulaştın. Umarım bu hemen hızlıca karşına çıkar. Nerede bu?
Neredesin? Ne haber?
Bence git artık ona. Çok problem değil.
Ya ölmek istemiyorum ya.
11 yüküm var. Ölmezsin, ölmezsin. Git.
Ölmesin, korkma ölmesin. Öldüm reis.
Git git. Hayır hayır. Wow.
<laughs> Hmm. Canım sıkıldı. Onu kovalayacağım ama sanki o beni öldürecekmiş gibi hissediyorum.
Alırsın onu. Oo, alamaz. Kuşu görüyor musun?
Nereye?
<laughs>
Nereye? Bıdık. La gel la. Ay gelsene.
Aferin.
Bu neydi? Mipo muydu bu?
Evet.
Ola git ola. <gasps>
Oo, 600 canı kaldı. Alırsın onu. Bekliyor zaten duvara.
Ya öldüreyim diye kız kıyamam ya.
Hani şey bir laf var ya, canına susamış cami duvarına muhabbeti. Gitmiş duvara pusuyor. Ne yapıyor yani <laughs> artık?
Sana kim vurdu o kadar ya?
Bilmiyorum ki. Zaten canım az. Biri vurduğu zaman gidiyor. Evet Pro. Şöyle bir tane vuralım. Of.
Ha.
Kral. Nasıl yazmış kral? Kral.
Iyla.
<laughs> M 100 kupaya ulaştı.
Arkadaşlar şak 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 alkışlarınızı duyuyoruz.
Boya baksana ya.
Ne yapıyorsun Bo?
Ne kadar etkisizmiş bir seviyede. Colette gel buraya. Nereye kaçtı acaba?
Dur onlar birbirini öldürsünler, sen sonra girişin içine.
Akıllıca bir hareket.
Ama şunu al bence ya.
Alamıyorum ki.
Yok yok şu. Evet 8 bit.
Az önce seninle dalga geçtim ya. Şimdi çok korkuyorum.
<laughs>
Gerçekten.
Bu koşacak ha.
Umarım öyle bir şey yapmaz.
Ya sen ne yapıyorsun orada ya?
Ya bir anda donacak diye bekledim biliyor musun?
<gasps> Koşun.
Meğer donmayacağı aklıma geldi. Üzüldüm ya.
Aa,
Yalnız haritadan gerçekten sıkıldım ya. Sadece kutu patlatıyorum. Farkında mısın? Gel buraya gel.
aman ha, aman aman.
Baksana.
Aman. Kutu patlatayım derken patlama.
Yapacak bir şey yok ona. Neredesin?
<laughs> Bu da bizim şey arama sesimiz artık.
Nita. Evet. Nita ne yapıyorsun orada?
Çok mu sinirlendin sen?
Bir de sinirlendi.
Neden sıkmıyorsun Nita? Nereye saklandı o?
Rosa burada bir yerde. Yukarı çıkıyor olabilir.
Oo!
Oo!
Rosa'ya bak sen.
Rosa var ya hayalet gibi. Ne yapıyorsun? Kız.
Aa!
Aa! Kaç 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 kaç.
Aa, hayır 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 hayır.
Kaç kaç kaç.
Bu arada gerçekten gidiyorduk. Hadi canım. Bu bölüm hayalet bölümü galiba.
Yalnız Colette'e çok bulaşma derim sana.
Yo, bence hiçbir şey yapamaz. Gel buraya.
Emin misin?
Evet, kesinlikle eminim. Emin miyim?
<laughs>
Alamaz ya. Bence alamaz. Gel bakalım. Ya.
Hmm.
Bir kişi kaldı. Kim o? Hayalettir kesin. Bak şimdi.
Kimtin? Geliyor bizimki.
El Primo'ymuş. Şuraya doğru çekeceğim onu.
El Primo şeye benzemiyor mu ya?
Bakayım gelecek mi? Aa, nasıl koşuyor görüyor musun? Merhaba. Ne haber?
Ya sana son dakika bir tane vurup öldürse var ya, o kadar gülerim ki.
<laughs> Sonda da vursa öldüremez. Var tarama. Gel buraya Tik. Tike baksana. Dünya umurunda değil. Tara varsa tarayı açalım mı bir sonraki seviyede?
Olabilir.
Güzel değil mi?
Parayı severim. Varsa açılır. Neden açılmaz?
Tara. Bekliyorsun da vuramıyorum da sinir oldum iyice ya. Lan git. Sen de ölür müsün? Koşuya baksana şunu.
Teğet <laughs> sen öleceksin.
Ya ben tutuldum resmen ya. Tutuldum. Neyse olsun. Aa, gidiyorum.
Bu arada kime benzediğini buldum El Primo'nun. Biraz geç kaldım ama.
Kime benziyor?
Rey Mysterio.
Ha, nasıl benziyor ya?
O da maskeli.
Belki de odur.
Ya ondan esinlenilmiş olabilir diye düşündüm yani.
Olabilir.
Aklıma o geldi. Bilmiyorum, çok benzettim. Niye benzettiysem.
Solda iki kişi gelin hadi.
Bak geliyor.
Bu Frank niye her maç sona kalıyor ben anlamadım ki.
Canı büyük.
Evet, gerçekten büyük.
O yüzden vuruyorlar, öldüremiyorlar.
Hadi şimdi ara ara bakalım nerede çıkacak. Buradaymış.
Of, vurmasaydın geliyordu biliyorsun değil mi?
Ay, güzel gitti. Gelsin, karşısında da ben varım.
Hmm.
Max'e vurabilirsin. Max gitti bence. Çok güzel. Yapıyorsun bu sporu.
Ya yaparız ya arada böyle.
Bir anda yok edebilir seni bir. Gidiyorsun.
Yok ben değil. Gidecek olan bir kişi var ama o ben değil.
Yaklaş yaklaş o zaman. Piper.
Piper, Piper ne oldu?
Hadi alırsın ikisini de. Kaç kaç, hiç dokunma. Bak gelecek sana ama bence. Piper gidiyor mu? Piper seni alacak. Lan Piper.
Allah seni.
Nite'ye baksana. Doğru. Hiç umrunda değil dünya. Ama seni...
Ah!
<laughs>
Ya of ya.
Karanlık Gece Sebas.
Karanlık gece mi?
Benim takım arkadaşım.
Aa, kıyamam. Kenarda durdu ya.
Nita'dan güzel bir gol mü geldi? Shelly.
Pem. Buna bak sen.
Carl'a baksana. Carl ne yapıyor şu an? Merhaba. Nasılsınız? Beni alıyormuş bir de.
Alır mı alır.
Alabilir tabii ki.
Gol.
Golü attık. Güzel bir gol.
En sevdiğim yandan geldi.
Şuraya hemen.
Ne yaptın Rico? Rico'yu aldılar.
Aa, girmedi.
<gasps>
Girdi. Gol yediler. İnanılmaz bir gol yediler. Atarsın onu. Çok sanki 1000 kupa oynuyorum.
Ha, siz mi vurdunuz en son?
Top ne oldu lan?
Kaymadı bir.
Şurayı açabilir miyiz? At zaten. İyi dediğimiz Max'e bak. Topun yanından geçti yani, hiç bakmıyor bile. Şöyle 2'ye atalım.
Çok güzel. Bayağı iyi şu an.
Şöyle 3'ü de atarsak 100 kupaya ulaşmış oluruz. Yatacağız şurada bir yerde. Gelecek şöyle birisi, hemen vuracağız. Bir kişiyi alacağız, yok edeceğiz.
Orada. Kim var yukarıda? Burada zaten karşına birinin çıkmasından da korkmayacağım.
Carl gel buraya. Merhabalar. Nasılsınız efendim? O da gitti. Şuraları ben bir açayım en azından ya. Gözüm gönlüm açılsın. Ha, Poco'ymuş.
Hii.
Merhabalar. Bir şey olmaz diyor zaten. <laughs>
Jojo.
Ya yetişemiyorum. Frenledi. İyi oldu bu.
Jojo duvarı mı aşamadı acaba?
Durayım dedi artık. Yoruldu galiba. Stu karşımızda. Gel buraya.
İşte bırak orada zehirlensin.
Gitti bak. Bu da gitti. Merhaba, merhaba, merhaba.
Bak burada yakında birisi var.
Sen beni gaza getirip öldüreceksin ha.
Geliyor. 6 tane yükü var bu arada. Ne yapıyor?
Ya duvara çarptı akıllı.
Atla bence üzerine direkt atla. Otoyla atla hem de. Ya nereye gidiyorsun dağlara taşlara? Vay.
Öyle isabet ettiririm bak. Botlarla oynarken ne kadar keyif alıyorum farkında mısın?
Üçlü savaşıyor, farkında mısın? 3 kişi birbirine vuruyor. Lan ikisinin arasına daldın. Vay.
Madenci.
Lan bir git. Ne yapıyorsun lan burada?
Günah ama öyle vurulur mu?
Şöyle bir tane atlarsak. Aşçı gel buraya aşçı.
Açıl oradan baban geldi deyip daldın Rosa'nın yanına.
Aşçıya bak sen ya. Bir şey olmaz diyor bu da. Ya kaçma lütfen artık.
Ayağa kalk Rosa, baban geldi. Çok fazla bir emek var.
Evet gerçekten uğraşıyoruz.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bize destek olun.
Kesinlikle destek olun arkadaşlar. İşten gelip bunu yapmaya çalışıyoruz.
<laughs>
Elimizden geldiğince.
Hem eğlenerek hem de eğlendirerek aslında video çekmeye çalışıyoruz. Umarım sizi de eğlendirebiliyoruzdur.
Gel buraya gel Bibi. O da gitti. Son 2 kişi kaldı. Şuraya doğru bir gidelim. Burada birisi vardır.
Ne güzel uçtu. Keşke hep bir yerden bir yere giderken böyle uçabilsek.
Gelme, vurma olur mu? Ne olur vurma. Momo. Momo ya. Toplamda bugün iyi bir kupa kastık. 1117 kupaya geldik. Serimizi, 3. bölümümüzü burada tamamlıyoruz. Serimize destek olmak için videolarımıza yorum yaparak abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.